Selam. Çok acil yardımınıza ihtiyacım var. Gerçekten çok acil. Yarın A Heist with Markiplier Türkçe dublajı kanalımda yayınlanıyor. Bunun üzerine gerçekten çok uğraştık. Birçok kişi uğraştı. Projeyi ben tek başıma yönettim. Ama bu demek değil ki diğerleri uğraşmadı. Hayır, diğerleri de çok uğraştı. Zaten kimsenin böyle hayati bir meselede önemsemesini beklemiyorum bu projeyi çalışanlar, yani yardım edenlerden diyeyim. <laughs> Bayağı bir uğraştık. Genel olarak hepimiz çok uğraştık. Gerçekten çok uğraşıldı. En çok ben uğraştım ama gerçekten çok uğraşıldı. Ve sonunda yarın çıkıyor. Bir sene uğraştık bunun üzerine. Ben. <laughs> İnanılmaz gurur duyduğum bir iş çıktı ortaya. Sadece bir Türkçe dublaj. Niye o kadar küçümsedim lan? Bayağı büyük bir şey bu. Yani bayağı büyük bir Türkçe dublaj bu. 62 bölümlük interaktif bir film. Türkçe dublajı. 61 miydi lan yoksa? İkisinden biri. Hatırlamıyorum. <laughs> Projenin içinde eminim daha önceden duyduğunuz çok güzel sesler ve daha önceden duymamış olma ihtimaliniz var fakat yine de beğeneceğiniz sesler var. Nasıl bir cümle oldu lan o? <laughs> Kısaca gerçekten güzel bir proje oldu. Kesinlikle eğer... Ya, kesinlikle bakın. Merak ederseniz kalın, merak etmezseniz gidin ama kesinlikle bakın. Gerçekten mükemmel bir proje oldu. Hayatımda yaptığım en büyük proje. Daha büyükleri gelecek. Ama şimdilik en büyük proje. Ve gerçekten harika oldu. Sevdiğiniz oyun YouTuber'larına yazın. Böyle bir şeyin varlığından haberdar edin onları ve oynasınlar. Niye? Çünkü güzel olur, havalı olur. <laughs> En sevdiğinize yazmayın çünkü en sevdiğiniz benim. Ben oynayamam. Projeyi ben yaptım. Ama en sevdiğiniz ikinci, üçüncü, dördüncü YouTuber'lara yazabilirsiniz. Birinciye yazmayın çünkü zaten benim. <laughs> Bu proje üzerine gerçekten çok uğraştım. Herkesten ayrı tutarak da konuşuyorum. Gerçekten çok uğraştım ve gerçekten görülmesini istiyorum. Siz tarafından, izleyici tarafından. Yani YouTube'un en ünlü videosu olsun değil. Hayır, kesinlikle YouTube'un en ünlü videosu olması falan da ya onu da hak etmiyor. Ama en azından siz tarafından görülsün istiyorum. Bu tür projeleri sevenler, benim kanalımı sevenler tarafından görülsün istiyorum. O yüzden lütfen bu konuda bana yardım edin. Ve şunu da söyleyeyim, ben bu projeden bir kuruş bile kazanmıyorum. Tüm para kazanma her şey kapalı. Çünkü ya mantıklı düşününce o daha mantıklı. Çünkü izin almadık bu proje <laughs> için. Yani düşünsene. Alo Mark abi nasılsın? Biz senin projeni yaptık. Ha, çok güzel, çok güzel yapmışsınız. Bayağı sevindim. Evet abi, ayrıca senden izin almadan bundan şu kadar da para kazandık.
<laughs> Donumu da ister misin abi? <laughs> Yani burada insanlara ulaştırın derken hani para için değil de gerçekten bir şey yaptık. İnsanlar görsün. Bunu istediğimi anlayın. Ha, para kazanmayı açabilir miydim? Teknik olarak açabilirdim. Çünkü bu filmin telif hakkı teknik olarak yok. Eminim vardır bir yerlerde fakat teknik olarak YouTube üzerinde bu filmin her sahnesini yayınlayabilirsin. Telif hakkı yok. Tabii müziklerde telif hakkı vardı, o da sayılmaz. Onlar sayılmaz. Görüntü olarak telif hakkı olmayan bir seri. Ama sonuçta biz bunun dublajını yaptık. Yani bilmiyorum, etik olur mu onu bilemedim. Çünkü ya bu projeyi illa Markiplier'e ulaştıracağım. Öyle bir gerçek de var. O yüzden hani abi bak senin projeni yaptım ama üzerinden para kazanıyorum senden haber. Yani bunu demek çok yüzsüzce geldiği için para kazanmayı kapalı tutmak benim tercihim. Yani onu demek istedim sadece. Yani bu insanlara izletin bunu dememin sebebi para kazanmak değil. Gerçekten çok fazla insan bunun üzerine uğraştık ve çok güzel bir şey yaptık. Yani görün istiyorum. Umarım görürsünüz. Umarım seversiniz. En önemlisi de bu. Yarın bu videoyu izlediğiniz tarihten yaklaşık 24 saat sonra A Heist with Markiplier yayınlanacak. Heyecan dorukta benim için. Sizi bilmem. Ama ben heyecanlıyım. <laughs> Sonra da oyun videolarına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki büyük projeye kadar. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Normalde böyle çıkış yapmam. Neyse o zaman ne diyelim? Yine duyuruların olmaz. <laughs> Görüşürüz. Saçım her sahnede farklı bir pozisyona girdi.